Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video çekeceğiz. Bugün Supercell'in yaptığı diğer bir oyun olan Boom Beach'i çekeceğiz arkadaşlar. Boom Beach. Arkadaşlar bu oyunu dün akşam yükledim. Clash of Clans'ın videosu attıktan sonra hocam. Arkadaşlar. Clash of Clans bol ganimetli ölü köyler nerede? İyi attıktan sonra yükledim bunu. Sonra videosunu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Biliyorsunuzdur zaten oyun gemisi Erkan abim. O da çekiyor bunu. Askeri birlikler tamam. Topla. Topla. Geç. Topla. Topla. Evet arkadaşlar, şimdi saldıracağım da. Bir dakika arkadaşlar. Şunu ayarlayıp geliyorum hemen. Evet geldim arkadaşlar, ayarladım. Şimdi büyük ihtimalle internet gitmeyecek. Saldırı yapacağım arkadaşlar. Altınım bitti. Bir önceki videoda hepsini harcadım. Elmas istiyor bu da. Allah, ne yapsak bilmiyoruz arkadaşlar. Odunla yükseltecek bir şey var mı bari? Bir yükseltme yapalım. Yeni açılanlar bunlarmış. Arkadaşlar karargah 4'ü akşamki videoda basacağım. Sizlerle birlikte basacağım. Veya gece gece de arkadaşlar Clash Royale veya Clash of Clans çekmeyi düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, saldırı yapacağız da yani altın yetmiyor ne yazık ki. Sinirimi bozmayın benim, hadi hadi. Pis herifler. Geç. Hiç uğraşamam size valla. Adamın asabını bozmayın. Kereste fabrikası topla. 165 kereste. Neyse arkadaşlar, artık ben bir şey basacağım. O basılana kadar zaten altınları toplarım arkadaşlar ben. Yani birazdan videoyu keseceğim. Geleceğim arkadaşlar. Bir saat, bir 5-10 dakikalık bir şey yok mu? Yükselt 5 dakika. 5 dakika sonra tekrar buradayım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, altınımızı topladım. Konutumuz ikinci seviye oldu. Bir tek şu birinci seviye kaldı. Hemen bir savaş atalım arkadaşlar. Kime saldıracağım? Kime saldıracağız? Gözcülük yap. Buna bakmış mıydık arkadaşlar biz? Bakmıştık. Buna saldırmıştım ben hatta. Kazanamamıştık. Hiç unutmuyorum arkadaşlar.
Buna da yapmıştık galiba. 7000 altın var. Buna bir daha gözcülük yapalım biz. Sıkıntılı bir köy. Kayıp devriye. Gözcülük yapalım. Saldıracağım arkadaşlar bunu artık. Ne olursa olsun sonucu. Saldır. Hadi bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar, hemen bunu aldık, tamam. Adam gibi adam. Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle alacağız bu savaşı. Hadi öldürün havanı. Atmasın bir tane daha o. Of. Bir asker şehit var galiba. Bir asker zayiatımız var. Neyse ki kazandık arkadaşlar savaşı. Bir asker zayiatımız var galiba. Karagah'ı yaktığımız zaman tamam. Güzel, 772 kereste ve 1000 altın. Gözcülük yapalım. Askerlerimizi de görürüz burada. Bir asker zayiat vermişiz. Saldırın arkadaşlar. Daha doğrusu altınımız bol artık. <laughs> Hadi bakalım. Hadi yıkın onu, yıkın onu, yıkın onu, yıkarsınız. Yıkarsınız siz hadi. Koçlarım. Havan sıkıntı ama şimdi de. Havan çok sıkıntı arkadaşlar. İki zayiat da buradan verdik. Havan sıkıntı yatacak bize. Askerleri havana doğru çekelim arkadaşlar. Ah mayın mayın. Kaybedeceğiz arkadaşlar. Güzel ilerledik ama kaybedeceğiz. Havan. O mayınlar olmasa biraz daha şansımız vardı ama. Havan alsak yeter arkadaşlar. Alın şu havanı. Gözünü seveyim, alın şu havanı. Hadi alır mısınız? Alır mısınız? Aldınız. Aldınız koçlarım benim. Evet arkadaşlar. Bu savaşta kazanacağız büyük, büyük bir ihtimalle. Kazandık zaten arkadaşlar.
Karargahımı 4 yapıp çıkarma gemisine yeni asker almaya çalışacağım. 4'te mi olur 5'te mi olur acaba? Bakarız birazdan. İnşallah 4'te olur. Çünkü hep aynı birlikleri göndermekten sıkıldım artık arkadaşlar. Hadi yıkın yıkın yıkın. Koçlarım benim be. Şu karargaha sıksanız artık diyorum. Supercell. Arkadaşlar Oyun Gemisi kanalını biliyorsunuzdur herhalde. Erkan abinin kanalı. Çok sevdiğim bir abim. Onu da çekebiliriz bir video bir ara. Çünkü güzel montaj yapan birisi. Hadi yıkın koçlarım. Yıkın, yıkın, yıkın. Arkadaşlar akşam ya Boom Beach atacağım ya da Clash Royale atacağım. Çünkü fazla sayıda Clash of Clans videosu var. Yani 4 videonun 3'ü Clash of Clans. Akşam belki bir Boom Beach videosu da atabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle özür dilerim. Sesim bazen böyle takılıyor diye yuvarlanıyor kelimelerim. Hızlı konuştuğum için. Yavaş konuşalım o zaman. Hadi alırız. Hadi koçum benim hadi. Hadi ya. Bir dakikada alırız zaten de. Hızlı olsun. Bir savaşta atarım belki veya atmam. Hava çok sıcak arkadaşlar ya. Vantilatör çalışmıyor. Yani çalışıyor da ben açmadım. Hadi yıkın şunu artık be. 3 birlik zayiat var arkadaşlar. Burada bu 3 birlik zayiat zoruma gitti. O güzel, 4000'e 2000. Çok güzel. Hemen karargahı geliştirme alıyorum arkadaşlar. Hiç bekletmeden. 4'te açılan yer var mı çıkarma gemisinde peki? 5. seviye karargah gerekli. Bizimkisi şu an 4 oluyor. Demek ki 2 video sonra tamam arkadaşlar. Takviye yap. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Akşam bir 10-15 dakikalık video atacağım arkadaşlar. Eğer uyuyakalmazsam tabii ki de. Bir like eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar, beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Artık yavaş konuşacağım. Bu ne ya, hep takılıyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.